Mersin Güney Gazetesi. Değil mi? Öyle olmadı mı? Ocağın birinde işte hesaplara yatan emekli içinde, asgari ücretli içinde ki asgari ücretler hani sonraki ayda yattı. Maaşlar erimedi mi? %30 zam yapıldı asgari ücrete. Şimdi nerelerde? Emekliye %15 zam yapıldı. Erimedi mi maaşınız? Diyorlar ki oh şimdiden artı %10 enflasyon farkından zammınız hazır. Bugün nasıl geçecek? Bugün bu kira nasıl ödenecek? Fatura nasıl ödenecek? Siz bir söyler misiniz bize? Siz bize bir anlatır mısınız nasıl geçiriyor insanlar? Belki de çok uzun süredir biz sayın bakanları ilk defa böyle çarşıda alışverişte görüyoruz. İlk defa zeytinyağı ne kadar, etin fiyatı ne kadar, ayçiçek yağı ne kadardan satılır, tuvalet kağıdı ne kadar olmuş, etin kilosu, kıymanın kilosu ne olmuş? İlk defa karşılaştılar. O yüzden cepte taşınamayacak paralar çıkıyor karşımıza. O marketin kasasına gittiğimizde. O yüzden zaten Hulusi Akar kart ver kart diyor. Başka türlü ödeme şansınız yok. İnsanların paraları, maaşları eridi gitti, aktardık.